Fire and water come bond makes the
Hacı Gül'le beraber gitmiş ya, Ömrü'nün kardeşi ben bileyim. Hangisi be? Mehmet Gül'le beraber Ümre çalışırız. Beraber çalışırız.
Awesome. Good luck, mates. Let's fight together.
Sıçtık. Avatara bak. Uhi. Erken atladım ya. Öf. Ben daha buradayım. Ben buradayım. Aa, school burada. 1000 metre.
Ama da Rotsaka'yı mi?
Hayır, kapat çeneni. Hala yetişebilirim. Yetişebilirim, evet. Evet, yetişebilirim.
Yetiştik zaten.
Sayılmaz. Yetişebilirim.
Görüşürüz abi, takipten çıktım.
Ya
Ve daha hızlı.
Ya bir si.
Watch out! Marked a location. Watch out! Watch out!
Onlar tehlike mi lan?
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Vay amına koyayım, iki belaya bak.
Watch out. Watch out! Watch out!
Lan ne watch out Allah Allah.
Watch out! Watch out!
Watch out'lar kaçıyor kaçıyor.
Watch out!
Koş watch out'lara. <gasps> Ananı ne yapayım? Gel buraya. Gel, seni vazgeçtim piç. Ya gelsene buraya piçko. Kaçma.
Silah.
Kalk be. Kalk be. Kalk be. Oy. Öldü pislik. O e seni o e. Ya herkes kaçtı ya. Adamların kaçışını izliyorum. Bu ne ya?
Oha, 12 kere attı.
Lan bana ateş edeni ne yaparım ha? Şok. Vuramadım ama. En üst katta biri var ha. Dikkat.
Onu öldürdüm.
Dikkatler üstüme.
I need a weapon.
Lan silahı bıraksana. Şak. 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 Öldün mü? Öldü. Yahoo.
Sen kaç kilin var?
2.
2.
Ama tek bir mermim var. Pompalıyla oynamayı da hiç beceremem.
Hangisi pompalı, şu mu? Elimdeki mi pompalı?
Lan sen pompalının ne olduğunu bilmiyor musun?
Yok. Vermem lazım. Paraşüt de yok.
Susar mısın? Ya.
Pompalı bu mu?
Lan sen biliyorsun.
Harbiden bilmiyorum.
Lan bir sik. Benim mermimi aldın piç.
I need consumables.
Bu pompalı gelsene bu yere.
Ya biraz susar mısın?
Bu pompalı mı?
Ne bileyim, git istediğin silahı al, bana ne.
Ya can kiti sen mi aldın?
Evet.
Hep ben aldım.
Ya. A 3 x 3 3 3.
Bana lazım değilse bana versene.
Yo, nah veririm.
Ama sana lazım değil.
Anca rüyanda.
Ya bana
Ya Nisa beni takip etme.
Evet diyorum.
Oho. Aha. Lan bir normal silah bulamadım, çıldıracağım ha. Nisa git.
Ne yaptın?
Beni takip etme.
Oh tamam, yukarı çıkıyorum. Ya oğlum sen de yukarı çıkıyorsun. Ha ben bunu ben almıştım. Şuna bak.
Vallahi normal silah ağlayacağım.
Awesome.
Normal silah. 2 yıl sonra normal silah. Abi daha iyi.
Gidiyor şimdi değil.
Ya sana ne? Bu ne lan?
İki taraftan da bize sıkıyorlar.
Ananı ya.
Lan siz manganda mısınız? Seni oradan
Abi sen 3x var ya, buna baksana be.
biraz sus. Oyuncu arıyorum.
Watch out! Watch out! Watch out!
Adam 150 metrede ötede ya.
Marked a location. Awesome. Awesome.
Sen o piçkoları nasıl görüyorsun?
Thanks.
Piçko. Piçko. Çüş. Adam ta şuralarda bir yerde lan. Koşuyor deli. Nereye yaptı? Nereye koşuyor lan o?
Abo.
Ananı bir arabayla.
Awesome.
Dın.
Thanks.
Ananı ne yaptın? Kim sıkıyor lan?
Awesome. Thanks.
Gel şu ağacın arkasından benim var.
Şöyle.
Geber lan amık. Amına çaktım. Ben öldürdüm.
Ama ben
Nasıl lan piç?
bu at iyisi Ronaldo yazıyor. Ben 5 tane kilim var.
Bana ne?
Bu üçlü çünkü ben öldüm.
Bana ne? Ben gidiyorum. Sen oradan beni mi vuracaksın?
Nerede?
Tamam. Dın. Geberdi.
Awesome.
Allah akbar.
Thanks.
Harbi alıp geliyorum. Temiz arabayla oldu.
Marked a location.
Amına çaktığımın piçi ölmemiş oğlum. Gelmiş. Kuruyor, benim gelmemi bekliyor piç. Piç topal orospu.
Awesome. Thanks.
Bu silahı seviyordum ama bitti mermileri. O yüzden almıyorum.
Hangi mermi lazım sana?
Aa, turuncu.
Bende var.
Lazım mı?
45 tane var.
45 tane kime yeter ama?
Sana 4x ve 2x lazım mı?
Silah taramalı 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 gibi bir şey işte.
Sen 4x ve 2x istiyor musun?
Yo.
I need consumables.
Seni kısa yoldan öldüreceğim pislik.
Bir de ikisi de ağaçta.
Seni buradan öldürmeye geliyorum pislik. Nereden sıkıyor lan bu?
Bir tanesi taşın orada, bir tanesi de burada.
Götümün arkasından sıkmak adamlığa giriyor mu lan piç? Piç kola.
Öldü bir tane, öldükten sonra bayıldı.
Oh, şak. Sen kime? Bak arkadaşını kurtaracak. Vur şunları.
Awesome.
Bam. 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 Ağacın arkasından çık lan götün yiyorsa. Seni izliyorum.
Öldü.
Awesome.
Ya.
Awesome.
Allah her şeyi adamlar bombalıyor bizi.
Awesome.
Değil mi?
Awesome.
Dolduracaksın. Sana o fırsatı tanımayacağım. Sen mermimi dolduracaksın.
Buradalar. Tam burada.
Sana o fırsatı tanımayacağım. Ya bu adamlar nasıl böyle? Oy headshot. 119 metreden.
Yok abi hatta şey lazım.
Agla. Bunu alırım. Gel lan buraya.
Bir tanesi arabayla geliyor gördüm.
Gel lan buraya. Öldürüyorum. Aa sen motorla beni mi ezeceksin? Ananı çift. Güzel 3 kişiye vs atıyor nasıl? Ananı pompalı kaldı. Pompalıyla ben bir şey yapamıyorum.
Al öldürdüm.
Baba Piro.
8 dakika var.
Baba Piro. 5 kişiye vs atan Baba Piro.
Evet.
Ben hiçbir şey yapmadım oğlum, bir git.
4, 8. Abi
<laughs> Arkadan sıkıyorlar da ben bir tane yerde sürünen fareyi öldürmeye gidiyorum. Nerede lan o? Fare.
bize doğru geliyor. Sen ne yapıyorsun?
Adamı vuruyorum. Of öldürdüm. Uy adamda 6x 3x her şey var ama. Ben bu adamı sevdim, keşke öldürmeseydim. Her şey var piçin. Başka silah yok mu?
Kim o?
Pompalıdan gıcık kaptım ya. Ne bak bu silah oldu. Gıcık kapıyorum da.
Pompalı tek atıyor.
Ay ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Lulelelulele. Lan dürbün değil ama dürbün değil. At şunları. At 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 at.
Yardıma gelsen diyorum.
Yok olmaz. Ölüyor mu?
Sayılır.
Oha. Sen oraya hangi ara gittin be?
Tamam. Mermiler bitti. Son bir tane mermi kaldı.
Oradan bıçak
Ben 6x buldum. Ben 6x buldum. Kıskanın çatlayın. 6x buldum. Adam bak ağacın arkasında seni vuruyor, sen mal mal cam basıyorsun ya.
Basmadım can.
Basıyordun.
Hayır şey.
Basıyordun.
Adam
Basıyordun. Konuş artık.
Oh, tamam öldürdüm.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Awesome.
Oğlum ben 12 kişi öldürdüm şimdi. 7 karşı bir yaptım.
Bana ne?
Ayo. Kaç kişi öldürdüm? 4 karşı bir mi?
Yaşıyor musun? Aa yaşıyorum. Tamam gidiyorum ben.
Abi hiç silahım yok ver beni. Ben pompalıyım bari be.
Pompalıyı attım.
I need a weapon.
Niye?
Abi.
Lock. Nerede lan bu?
Acayip.
Sen neredesin oğlum? Oyun bir kasmasaydı Allah'ıma dua edeceğim. Hiç kolo kolo lo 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 lo. Şu belede bak.
Awesome.
Ben seni orada görmedim mi? Lan gelip bana ya. Oyunum kasıyor.
Hiç sen savaşmıyorsun. Ay sen vurmuşsun.
Adamı öldürdüm. Adam hile kullanıyormuş.
Öldürmeye çalışıyorum hemen gidiyor.
Geber lan. Benim olduğum yere gel. Burada ben pompalıyı bir yere bırakmıştım.
Awesome.
Yok abi ben de zaten silahlar şimdi.
Thanks.
Kim sıkıyor lan? Ha ne oldu? Ben şu an cam basıyorum.
Abi sen arabayla geliyorlar.
Nerede?
Yok gitti gitti. Aa bak.
Lan 6x'li bak silahım var. Ben niye diyorum? Yok. Desene lan hiç.
Dur.
Oh. Buram buram koktu var ya.
13 kişi öldürdüm ben.
O sırada 9 kişi öldüren ben. Seni ben görmedim mi oradan yar? Bom. Oha o kadar kör nişancıyım ki. Gözümü sikim. Kör nişancı. Kör nişancı. Bam. Headshot.
E hadi gör.
Takımın kökü kazan. O ne lan? Geliyorum, geliyorum senin ölüne.
Ya sik lan, siktir git, ben öldürdüm onu.
Yeterse 4x al.
Bana ne? Bende 6x 4x hepsi var.
Ya ben hiçbiri yok ya.
Çatla haydi çatla.
Çünkü ben de silahıma da olmuyor.
Haydi çatla. Dur lan şu diğer 3 can şeyini de alayım. Lan ben silahını ya, ben bıçağı niye attım bıçağı? Bıçak!
Ya da bıçağı var abi.
Bıçağım nerede?
Tabi düşman.
Bıçağım yok. Bıçağım.
Ay şunu öldür.
Nerede oğlum, nerede? Ben uzaktakini gördüm, onu şimdi 6x'te headshot atacağım.
Ben öldürdüm. Bırak sen beni öldürdün.
Hayır.
Ben.
Lan siktir git. Ben de bilmiyordum var yani sen. Ben kendime can basıyorum o. Bak uzakta adam var, onu da ben gördüm, sen görmedin. Kör.
Öldüm.
Şu ağaçta bir yerde. Nerede lan o? Ha şurada.
Awesome. Thanks.
Yok. Kör nişancıyım ya.
Abi sen uzaktakini öldür. Ben yakındakileri bıçakla öldüreceğim.
Tamamdır. 148 metreden headshot.
Awesome.
Nereden?
16 kişi öldürmüşüm.
Thanks.
Siktir git. Bak sana geliyor arabayla. Yok lan gelmiyormuş. Mermi. Lan ne yapıyor oyun?
Ben öldürdüm.
Samsung otomatik sesi kısıyor.
Awesome.
Bu ne?
Thanks.
Ben öldürdüm abi. Ben 17 kişi
Oğlum hile var. Samsung benim telefonumun sesini falan bir şeyler yapıyor.
Abi 17 kişi öldürdüm.
100, 178 mermim var ama bir tane var.
6x. 6x zaman lazım değil abi sana.
Neredesin lan?
Burada, buraya bıraktım.
Ya nerede? Uy, görünüşü bile yakıyor. Al şu 4x'i al al.
Ya bana lazım değil.
Bana ne?
Benim silahım olmuyor.
Awesome.
4x. Sen hangi silah kullanıyorsun lan?
Bir silah.
Ya silah değiştirsene, o çok kötü.
Thanks.
Başka silahım yok. Şu pompalı da var. Galiba şu pompalıysa bunda mermisi yok. Ben bunu atıyorum.
Bunun silahı yok mu? E gel bunun silahını al. Burada.
Buraya baktın mı ben?
Ya o silahı ben alacaktım ya.
6x buraya oluyor mu?
Lan bir siktir git ya.
Ya 6x mi niye aldın sen?
O senin mi değildi ki?
Hayır şey.
Sen bana vermiştin oğlum. Siktir git.
O da burada yerde niye bir tane 6x vardı az önce?
Bilmem ama bende şu an 6x yok.
Bir tane 6x bana verse ben bu silahı sadece ödeyeceğim.
Yok.
Ya lütfen bir tane x'i ver bana, 4x mi de?
Geri vereceksin onu. 4x'i sana verdim burada.
Hayır abi 6x ver olursa sana gelirim.
4x burada işte, al.
Tamam.
Ya 2x aldı, her şey aldı. Dene bakayım. Sen dene, ben seni koruyorum.
Oluyor.
Okey.
Dur bu.
Aha düştüm. Beni vurdu.
Hangisi lan? He?
Beni vurdu. Beni vurdu Nisa. Otların ardından yine gör.
Valla gördüm.
Kör nişancıyım ama yine vururum. Şok.
<laughs> Uy.
Sen onu öldürmedin ki, sen onu sadece bayılttın.
Ya haksızlık.
126 metreden.
Awesome.
Ya çünkü güvenli bölgesi.
Hadi.
Ben şu anda burada.
Adam Monster Truck'la geliyor. Beni yine ezecek ya.
Ne?
Awesome.
Bak bizi görmedi.
Olsun.
Görmedi.
Ben seni görmedim ya şimdi. Ya çok ayıp, sen bana mı sıkıyorsun?
Awesome.
Sen beni mi vuracaksın?
Awesome.
Ben seni... Ananı kör nişancıyım ya, nazar değdi.
Allah bir kişi daha, bir kişi daha sıkıyordum, onu öldü.
Lan.
Abi lütfen bir kişi daha aldım. 20 tane kill yapmak istiyorum.
Ben o sırada 11 kilo olan ben. Ay, le, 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 le.
19 killim var, lütfen bir kişi daha öldüreyim.
Aa, en sevdiğim araba. Arabam geliyorum. Lan hopli.
Arabam macho seviyorum. Çift macho.
Sevmiyorum.
Ne?
Awesome. Thanks.
Yere saklı gitti.
Motora bak.
Hadi git. Hadi git.
Ara gaz veriyorum dinle.
Abi. Güvenli bölgede.
Ara gaz veriyorum.
Tam birkaç saniyemiz var.
Ondan.
Birkaç saniyemiz var.
Lan ara gaz verdim. Hiç heves de kalmadı şimdi.
Ama güvenli bölgenin içinde.
Watch out. Marked a location.
Ya yapma şunu.
Watch out.
Gıcık kaptığımın.
<laughs>
Watch out. Watch out.
Watch out. Ya yapma.
Evet.
Marked a vehicle.
Oh.
Nasıl çuval?
Monster Truck mı nerede?
Çuval.
Monster Truck.
I need a weapon.
Adamlar buraya gelmiş Nisa.
Şurada güzel.
Ya biz onlara.
Abi lütfen.
Hadi gel şunları, ananı bacını.
Marked a location.
Bak sana dedim buradalar diye.
Ama yanlış kaldım. Oğlum ben hiçbir şey görmedim.
Adam içeride çünkü görmemen doğal.
22 kişi, 20 kişi öldürdü. Son bir tane oyuncu, son iki tane oyuncu kaldı.
Aa. Biri daha vardı ya içeride. O kaçtı galiba.
Ne?
Dur bir kıpırdama dur.
Çok kaldı.
Ses kasıyorum da yok ya. O ne lan?
Ben çatıdayım abi.
Başım ağrıyor. Dünden beri bir tane sinek var. Kafamda uçtu ya. Bu gece hiç yatamadım. Ve vız vız.
Abi nasıl bunu bana geldi?
Sorma.
Sorun.
Yatamadığım için erken kalktım ya. Hala uykum var. Kör nişancıyım. O yüzden adamlara vuramıyorum ya.
Oh.
Kör nişancı oldum illa ya. Kaç kişi kaldı? Lan iki kişi. Lan bizim takımdan kimse ölmemiş. Yeah. Ya kendine can bassana. Gel benimle gezinek, sıkıldım. Ya da yukarıda şey mi yapsak?
Hadi.
Pusu mu?
Evet. Sen kaç x'in var? Sende iki tane 6x var mı?
6 var.
Bir tanesi bana versene.
Sen kör nişancısın.
Bak sen kendi diyorsun.
Boş ver.
Ne?
İkide bir, çünkü ikide bir adam orada ya. Adama sıkıyor.
Evet.
Mermi adamın ha buradan geçiyor bak. Şakası bak oradan geçiyor yani o kadar bir nişancıyım.
Abi geliyor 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 geliyor.
La güvenli bölge buraya gelmez mal.
Geliyor. Birkaç dakikamız var. Aç.
Ya hani pusu yapacaktık?
Abi birkaç dakika birkaç.
Biz böyle.
Ben kaçıyorum.
Ya!
Tamam sen çarpma.
Aha.
Yanlış gitti.
Lan dur göt.
Sensin bir.
Ye hurak.
Kendi kendine can basıyor bir şey. Ama o bir kişi yaralı.
Ya yanlış yöne gidiyorsun.
Bir kişi yaralı abi, hastaneye çağırıyoruz.
Ya hayır. Adam oyundan çıkmış aptal, yanlış yöne gidiyorsun.
Şöyle.
Üstümü kapatsan acaba? Yavrak.
Help!
Ay, yardım istiyorlar.
Yarın. Hayır gitmiyor.
O da bize ikisi de çağırıyor.
Dur. Dur sakin. Aracı da böyle bırakmazsın ama ayıp ya.
Oğlum burası antena bir minnacık gözüküyor. Bir de ay, küçük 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 küçük.
Ayak seslerimi duyuyorsun değil mi? Böyle.
Daha küçük kimse. Ben arabayı almadım desem.
Kafanı.
Hadi.
Ananı.
Ben vurdum.
Lan oyuncuymuş.
Ben şuradan şey.
Ben kör nişancıyım, vuramıyorum adamı.
Help!
Hadi.
Bunlar da gelmiş şimdi bak.
Allahu Ekber.
Benim sayemde kazandık.
Lan siktir git. O sırada 11 kişi öldüren ben. Lan bir dakika, bu danslar bok gibi, benim dansa gel Nisa. Gel aman gel. Dam da da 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 nam na na nam na na nam nam na na nam. Walking cheese, walking cheese, walking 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 cheese, walking walking chicken. Walking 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 cheese. Bu nereye kadar? No, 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 no. Halay çekiyorum şimdi, izle.
Zafer dansı.
Zafer dansı bu muydu? Zafer dansı halay mı çekiyorsun? Çorba param bol olsun, ne bana? Ben çorba mı içmek istiyorum? Oh hell no.
Bak, bu video